Gülcan'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle hem pratik hem lezzetli patates graten yapacağız. Hadi gelin birlikte yapalım. Beşamel sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. İlk olarak tereyağımızı tenceremize koyacağız. Tereyağımız birazcık erisin, köpürsün. Sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğim. Tereyağımız köpürdü gördüğünüz gibi. Unumuzu ilave ettim. Hızlıca karıştırıyorum. Unumuzun kokusu çıkıncaya kadar tereyağla birlikte birazcık kavurmaya devam edeceğim bu şekilde. Tereyağla unumuz kavruldu. Yavaş yavaş sütümüzü ekleyeceğim. Karıştırmaya devam edeceğim. Sütümüz hafif böyle kaynayacak. Çok değil, hafif kaynayacak. Kremamızı da ekledikten sonra göz göz oluncaya kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi beşamel sosumuz göz göz oldu. Bu aşamada hemen tuzumuzu ve karabiberimizi ekleyeceğim. Artık sosumuz hazır. Ocağın altını kapatabiliriz. Halka halka kesmiş olduğumuz patateslerimizin üzerine beşamel sosumuzu bu şekilde döküyoruz. Şöyle karıştırıyoruz ve bu karışımımız hazır. Hazırlamış olduğumuz patatesli karışımdan borcamımızın üzerine birazcık alıyoruz. Hemen üzerine birazcık kaşar serpiştireceğim. Şimdi bir kat daha patatesimizden koyacağım. Artık tüm karışımımızı dökeceğim bu aşamada. Hazırlamış olduğumuz karışımımızın üzerini bu şekilde folyo kağıdıyla kapattık. 200 derecelik fırında 30-35 dakika pişireceğiz. Birazcık pişirdiğim patateslerimi fırından çıkardım. Şimdi üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Sonrasında tekrardan fırına sürüp kızarmasını bekleyeceğim. Patates gratenimizi fırından çıkardım. Kaşar inanılmaz bir lezzet verdi. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Sayfama abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.